Hepinize selam arkadaşlar. Bu gördüğünüz güvenli kaleyi ben yaptım. Çevresi çok güvenli ve birçok tuzak mevcut. Ayrıca kalenin içinde de bir sürü silah var. Yani herhangi bir kötü yaratık burayı yok etmek istediğinde hiçbir şey yapamaz. Evet, sıkıyorsa denesinler bakalım neler oluyor göreceğiz arkadaşlar. Ha, babamlar geliyor. Arda, Arda oğlum ne yapıyorsun orada? İn çabuk aşağıya.
Evet Arda, saçmalama, in oradan çabuk.
Hayır, inmeyeceğim. Burası benim güvenli kalem, tamam mı? İstediğiniz yaratığı çağırın. Ben buradayken hiçbir şey yapamaz. Arda saçmalama bak, bütün yaratıkları toplayacaksın başımıza. İsteyen varsa gelsin babacığım. Arkadaşlar, sizce bu kaleyi hangi yaratık yok edebilir? Fikrinizi yorumlara yazın. Ne dersiniz, Boxy Boo bunu yapabilir mi? Yok yok sanmıyorum. Bence hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Granny ya da Gulyabani. Bence bunlardan hiçbiri bu kaleyi yıkmaya yetmez. Yine de siz ne düşünüyorsunuz? Fikrinizi yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Ayrıca videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Güvenlik kalemi beğendiyseniz yorumlara güzel olmuş da yazabilirsiniz. Hadi bakalım, tüm bunları yaptıysanız güvenlik kalemizi korumaya başlayalım.
Of fakir, şimdi çevredeki bütün kötülerin kulağına gidecek bu.
Biliyorum zengin, biliyorum. Umarım Herobrine'in kulağına gitmez. Şimdi herobrine falan bunu duyarsa kesin gaza falan gelir. Bu yüzden onun kulağına gitmemesi lazım.
Hı, biri beni mi çağırdı?
Lan sen de nereden çıktın?
Demek güvenli kale ha? Burayı geçecek adamları ben bulacağım. Al işte fakir, korktuğumuz başımıza geldi.
Evet, umarım şehri başımıza yıkmazlar. Ulan Arda, yapacağın işte var ya, ne yapıyorsun sen ya? Hadi herobrine, elinden geleni ardına koyma, tamam mı?
Bana bakın, o güvenli kalenin içine sızıp o kuleyi yok edeceksiniz, patlatacaksınız.
Merak etmeyin herobrine efendim. O güvenlik kaleyi geçmek çocuk oyuncağı. Abim doğru söylüyor. Orayı bir hamlede geçeriz biz. Hiç merak etmeyin.
Hadi, eğer başarırsanız size bir elmas ödül var. Yürüyün bakalım şimdi, devam edin.
Tamamdır efendim. Haydar, önce ben gireceğim, ondan sonra sen girmeye çalışacaksın, tamam mı? Tamamdır abicim, hiç merak etme. Ne diyorsun zengin, serseriler başaracak mı?
Bilmiyorum fakir ama bunlar çok inatçı.
Hadi bakalım serseriler, elinizden geleni yapın. Sen şimdi görürsün Arda. Bu Arda sandığımdan daha da sersem, giriş kapısını açık bırakmış. Şuna bakar mısınız? Aa, olamaz. Bu da ne böyle? Hayır, burada tuzak var galiba. Ayağıma iğneler batıyor. O zaman hemen şuradan şöyle atlamam lazım. Aa, hayır, aa, ayağımı yürüyemiyorum. <laughs> Hayır. Aa. Ne oldu sersem, devam etsene. <laughs> Olamaz, ayağım çok kötü yaralandım, yürüyemiyorum. Olamaz abi, merak etme, intikamını alacağım. Olamaz. Giriş kapısından giremeyiz, evet. Çünkü her yerde tuzaklar var. Başka bir yol bulmalıyız, başka bir yol, ama nasıl? Tabii ya, şuradaki çitlerin üstüne çıkacağım. Sonra buradan yavaş yavaş buraya geleceğim. Ardından basınç plakasını atlayacağım. Sonra da kapı açılmış olacak.
Evet, Arda görmeden hemen şuradan atlasam iyi olacak. Hop şöyle, tamamdır. İşte bu kadar. İlk önce biraz bekleyelim. Arda sersemi beni unutsun, öyle değil mi? Bunlar var ya gerçekten bir sersem arkadaşlar. Serseri değil sersem bunlar ya. Sanki bunu yapacağını tahmin edemedim. Bak bak he, ne oldu lan serseri Haydar? Ey, selam Arda. Be- beni nasıl buldun ya? Düşündüm sen bayağı uğraştın, ben de sana bir hediye almaya karar verdim. G- gerçekten içeri girmeme mi izin vereceksin? Tabii canım tabii, bekle hemen orada geliyorum. <laughs> Arkadaşlar şu serseme haddini bir bildirelim. Hop işte burada örsümüzü de aldık. Şöyle gidelim. Hop tamamdır. Hediyen geliyor. Hazır mısın bakayım? Evet evet hazırım. Senden o hediyeyi alacağım. Sonra da Herobrine'dan elmasları alacağım. Evet evet iyi sıkı tut tamam mı? Biraz ağır bir hediye olacak. Hop şöyle bırakalım arkadaşlar. <laughs> Güle güle tamamdır. Neymiş içeriye sızacakmış. Yok daha neler arkadaşlar. Hop şunu da şöyle bırakalım. Burada var ya her türlü tuzak var. Bu yüzden hiçbir işe yaramaz yaptıklarınız.
Ee, nefes alamıyorum, nefes alamıyorum, yardım edin. Aa!
Olamaz Haydar, başaramadık.
Fakir bunları gördün mü? Serseri Ahmet'le Haydar var ya mahvoldu.
Evet galiba bu kale gerçekten çok ama çok güvenli. Evet sıradakini gönderin.
Of, bu sersemler başaramadı, tabii beceriksiz bunlar. Bu iş burada bitmez Arda, orayı başına yıkacağım. O zaman sıradaki planıma geçme zamanı geldi. Hazır mısın bakalım Boxibo? Çok güzel, hadi bakalım yık o kaleyi başlarına çabuk, işte sen busun, çok iyisin, yık o kaleyi.
Olamaz, bu Boxibo buraya geliyor. Demek sıradaki adamın bu herobrine, göreceğiz şimdi.
Fakir kardeşim bu Boxibo mu bana mı öyle geliyor?
Evet abicim bu Boxibo. Gel bakalım Boxibo. Arkadaşlar Boxibo saldırıya geçmeden hemen topları ateşlemeliyiz. İşte çakmak burada. Herkes hazır olsun bakalım. Hop işte böyle işte böyle şimdi görürsün. Al bakalım Boxibo, al bakalım işte öyle, al bakalım şunları, şunları da al bakalım, tamamdır. Evet arkadaşlar Boxibo kaleye yaklaşamadı bile.
Yok daha neler, Boxibo'yu da yendi. Arda sana gıcık olmaya başladım, gıcık olmaya başladım sana. Tamam, sakin olmalıyım, sakin olmalıyım. Evet bakalım Arda. Bakalım bunu da başa çıkabilecek misin? Zombi çetesi hazır mısınız? Beni takip edin, güvenli kaleye hücum edeceksiniz. Hadi saldırın bakalım, saldırın çabuk size diyorum, saldırın şu kaleye, acele edin.
Olamaz, zombi sürüsü.
Fakir dikkat et, zombi sürüsü var.
Görüyorum zengin abicim, sen de dikkat et. Olamaz, kalenin etrafını sarıyorlar. Tabii ki de bunun için de bir planım var. Evet şunlara bakar mısınız arkadaşlar? Hepsi yakalanıyorlar. Olamaz, çok dikkatli olmalıyım. Destek ekip hazır mısın? Çabuk. Hazırım. Evet kalenin destek ekibi hazır. Şimdi şunları haklayalım beraber. Evet bakalım zombilerle baş etmek için bu bir silah birebir arkadaşlar. Hazır mısınız? Alın bakalım zombiler. Hop şöyle tamamdır, işte bu kadar. Biz kazandık.
Eline sağlık Kerem komser. Sayende neye uğradıklarını şaşırdılar.
Olamaz, Kerem komser planda yoktu. Beni çok sinirlendirdin Arda. Bu işe artık bir son vereceğim. Gulyabani buraya gel.
Ne? Gulyabani mi dedi o? Arkadaşlar bu bizi biraz zorlayabilir.
Hadi Gulyabani, nerede kaldın, nerede kaldın? Bu işi yapsan yapsan sen yaparsın. Ha? İşte buradasın. Kaleye girip o kaleyi yok etmen gerekiyor. Şu ana kadar çağırdığım hiç kimse bunu başaramadı. Ama senin başaracağından eminim. Hadi Gulyabani. Ha? İşte gitti. <laughs> Gerisini sen düşün Arda.
Hayır, bu gulyabani planda yoktu.
Fakir kardeşim işte şimdi Arda'nın başı belada.
Arkadaşlar Arda Gulyabani'yi nasıl yenebilir? Fikri olan varsa yazsın hemen. Olamaz Kerem komser, dikkatli ol. Olamaz arkadaşlar, çok dikkatli olmalıyız. Gulyabani sandığımızdan çok daha güçlü. Evet, şu anda Gulyabani'yi dışarıda falan göremiyorum. Sadece Herobrine var ama biraz önce oradaydı. Ve birdenbire kayboldu. Eğer ışınlanma gücünü kullanırsa kalenin içine gelebilir. Bu yüzden biz de hazır olmalıyız. Evet bakalım şu silahların hepsini şöyle alsak iyi olacak arkadaşlar. Hop şunu da şöyle. Gel bakalım Sonic silahı. Evet şurada da bir Uzi var. Evet şu alev silahını da alalım. Tamamdır. Üstüm bayağı ağır oldu. Her ihtimale karşı buradan kaçmak için şu silahı da almamız gerekiyor arkadaşlar. Evet bakalım şimdi o gulyabani sersemi buraya gelsin de görelim. Ondan korkmuyoruz öyle değil mi arkadaşlar? Korkmuyoruz ondan. Ha, hayır gulyabani olamaz. Gulyabani al bakalım. Hayır, hayalet olduğu için silahlar işe yaramıyor, işe yaramıyor. Al bakayım şunu. Hayır bu da olmuyor. Şunu da al bakayım, olamaz arkadaşlar. Tabii ya, Sonic silahı şimdi görürsün sen. Hop. Hı, olamaz, kayboldu. Nereye gitti bu böyle? Gördünüz mü nereye kayboldu? Arda dikkatli ol. Olamaz Kerem komser, iyi misin? Neler oluyor arkadaşlar böyle? Hı, hayır gulyabani. Anneciğim olamaz. Dedi, deprem oluyor, deprem oluyor. Kale daha fazla dayanamayacak arkadaşlar. Arda çabuk gitmemiz lazım. Tamam Kerem komser, geliyorum geliyorum. Olamaz arkadaşlar, deprem oluyor. Hadi bir an önce uzayalım buradan. Sakın yanımdan ayrılma, gidiyoruz. Kaçış silahını kullanmanın vakti geldi Arda. Tamam Kerem komser, bu kaleyi çok seviyorum. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım gidiyoruz buradan. Hop işte böyle. Hadi Arda takip et beni.
<laughs> İşte böyle patlat orayı, patlat çabuk.
Olamaz, Arda ile Kerem komser nerede?
Bilmiyorum, umarım bir planları vardır.
Bu taraftan Arda neredeyse bitti işte böyle. Tamamdır, kurtulduk oradan. Olamaz, güvenli kalem. Üzgünüm Arda, güvenli kale diye bir şey kalmadı. Evet görüyorum.
<laughs> <laughs> İşte bu kadar Arda. Güvenli kaleni yıkmayı başaran Gulyabani oldu. Buraya kadar Gulyabani, gidebilirsin. Görev tamamlandı.
Of, yapacak bir şey yok, yine de bayağı iyi dayandık yani. Evet Arda, bence de. Arkadaşlar inanamıyorum, Gulyabani geldi ve güvenli kaleyi yıktı. Siz bunu tahmin edebilmiş miydiniz? Doğru bilenler yoruma ben bildim yazsın ve bizden kocaman bir kalp kazansın. Neyse bakalım Minecraft Fatih ailesi, umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok seviyoruz. Şimdilik hoşçakalın, güle güle arkadaşlar. Bay bay.